Yazarak video oluşturabileceğiniz en iyi yapay zeka sitesi. A I'ın Sora'yı duyurmasından sonra arkadaşlar yapay zeka ile video üretme çağı başladı ve bir sürü yapay zeka aracı etrafta patlamış vaziyette. Patlamış derken olumsuz anlamda değil, olumlu anlamda kullanıyorum. Bunların başında da arkadaşlar yeni piyasaya çıkan hotshot nokta co sitesi de geliyor. Sora'dan ayrılan birkaç kişinin kurduğu bu sitede şu an sizler de girip yazarak video oluşturabiliyorsunuz. Diğer rakiplerinden ayıran en büyük özelliği çok gerçekçi ve çok detaylı videolar oluşturmanıza olanak sağlıyor. Örnekler için linke tıklayabilirsiniz. Bu bir reklam ya da işbirliği değildir ama marka gözüktüğü için reklam ya da işbirliği diye belirtmem gerekiyor. Alt kısımda da yazılan komutları görebilirsiniz. Farklı örnekleri de sizlerle paylaşmak istiyorum. İnanılmaz derecede gerçekçi, en büyük farkı rakiplerine nazaran bu. Diğer yapay zeka görselleri, videoları biraz daha böyle simülasyon tadında olsa da buradaki görseller, şuradaki mesela veya buradaki manzara videoları inanılmaz derecede arkadaşlar gerçekçi olarak karşınıza çıkıyor. Dediğim gibi ücretsiz olarak linke tıklayıp siz de deneyimleyebilirsiniz. Siz nasıl buldunuz bu siteyi? Yapay zekanın gerçekçilik anlayışı size nasıl geliyor? Yorumlarınızı da alt kısma merak ediyorum. Eğer yapay zeka ile içerik üretme konusunda destek almak isterseniz de benimle iletişime geçebilirsiniz. Bu arada birçok farklı tarzda gördüğünüz gibi videolar oluşturabiliyorsunuz.